Kevser'im almışsın yine sazı eline.
Öf, yazmıyor işte. Bu bamız yazmıyor yazmıyor.
Belki yazan yerleri ağrıyordur.
<laughs> Bak kızım ben sana diyorum bu çocuk seni oynatıyor diye ama sen bana inanmıyorsun işte. Bütün erkekler böyle.
Al işte yine konuştu profesör.
Tamam yaz bakalım mesaj at kızım. De ki yarın buluşalım de. Gelecek mi? Her iddiasına varım gelmeyecek.
Oğlum akşam arsada buluşalım. Ben harmanım başım dönüyor.
Oğlum az daha bağır az daha.
Harmanım başım.
Abi Millet duyacak, ne yapıyorsun ya?
Kardeşim bende az bir şey para var.
İşte bende para yok ama benim kardeşlerim var.
Yahya. Ben salona gidiyorum.
Git bana ne?
E, satranç oynayacaktık.
Ya kızım ben sana öyle bir söz mü verdim? Sen öğreteceğim diye tutturdun.
Ama beraber.
Şş, tamam hadi git kızım. Bak ben öyle düz adamım. Satranç mantranç bana gelmez. Git hadi sen.
Şş, Vanda ne iş?
E kızım bazıları panda seviyor.
<laughs> Ya benim ağzını gözünü kırarım senin ha.
Meral. Kızım niye durdun öyle mıh gibi?
Şşt, durum mu geldi Ayhan?
Ne oluyor lan?
Allah Allah. Anlamadım ki bir anda durdu öyle. Neyse gidip bakalım bari peşine.
Biz de gelelim mi?
Yok yok siz gelmeyin. Belki kısa falan bir şeydir. Siz kalın biz hallederiz.
Arayın.